Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ducuk yapıyoruz, yani ördek. Bu arada Ducuk Alp'ın kanalını da aşağı bırakacağım. Şey, böyle bir tane ördek yapacağız. Kanalının profili Among Us olabilir ama ben belki değiştirir ben bu videoyu paylaştıktan sonra, ama onun yaptığı ördeği yapmaya çalışıyorum şu an. İstedi çünkü. Böyle şöyle ayağı şöyle olsun. Tamam tamam gidiyor, tam gidiyor. Şöyle biraz daha şöyle yapalım. Hemen biraz daha, ama on ikinin aynısını belki yapma, yapamayabilirim arkadaşlar. Şöyle kattık. Evet, tamam. Yok ya, biraz daha ileri. Biraz daha ileri yapmam lazım bir kattık. Hemen şöyle. Heh, tamam bak burası oldu. Yoksa ya dip dibe geliyordu. Şöyle. Onun kanalını da şeye bırakacağım. Onlara abone olun. Kaç kere söyledim bilmiyorum. Söyledim mi de bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ya aman gitti. Neyse arkadaşlar, bırakacağım işte. Onların kanalına da abone olun. Ducuklan kara kasırganı bırakacağım altına linki. He bak, ayaklar tamam gidiyor. Hem gidiyor. Şöyle arkasına yapıyorum. Önce baya bir güzel olacak bu arada. Bu arada yapmamı istediğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onları da beklerim bu arada. Şöyle şunları da şöyle bak. Ah. Böyle. <laughs> Bu bir alama dedi, neyse. Böyle yapalım şurayı böyle.
Ben şöyle yaptım. Şöyle. Aha tam gidiyor. Evet tam gidiyor. Şimdi şuraya bırak. Tam gidiyor, yemin ki tam gidiyor. Bak. Şöyle, şöyle, şöyle. İyi bence gidiyor ya. Yine azına benziyor ama biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Kuyruğunu da yapacağım. Hmm, şöyle. Onunkinin aynısını yapmıyorum zaten. Onunkinin aynısını yapmıyorum. Kendimi yapıyorum. Kendim kime yapıyorum? Sadece kutucuk yapmamı istemiş. Bir tane. Şöyle. Katalım arkadaşlar böyle. Bayağı bir uzun sürecek. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Gerisini yapıyorum. Tam olmadı gibi gözüküyor. Ama yapacağız bir şekilde bir şeyler arkadaşlar. Şöyle gövdesini biraz daha uzatmamız lazım. Şöyle şöyle. Böyle şuraya geliyorum. Aha düştüm. Şöyle yapayım. Biraz daha geriye git. Tamam yapıyorum. Siyah niye aldığımı sormayın. Gözlerini yapacağım. Zaten benim oluyor. Bakalım nasıl oldu. Bak. Oluyor gibi ya. Oluyor gibi. Bak ayağını şurasını kapatsak. Bak şöyle kapatsak.
Yap hemen. Yap bak böyle. Bak şurası da kalmış. Ve kapatıyorum. Yine burada böyle biraz. Bak kuyruğu hemen bitmedi. Yine. Dur bir dakika, tam oldu aslında. Burası kuyruğu değil, gövdesi oldu aslında. Sence? Şunu da kafası yapsan tamamdır zaten.